Merhaba. Akademik başarı serisinde geldik büyük oğlumun lise dönemine. Oğlum lise üçüncü sınıfta şu an. Seneye e, üniversite macerasına adım atmış olacağını umuyoruz. Şöyle, e, çok şey öğretti bana büyük oğlumun bu e, üniversiteye hazırlık dönemindeki davranış e, şekilleri. İnanılmaz çok şey öğrendim ondan. Şöyle ki, bu büyük sınavlardan ilki olan liselere giriş sınavında şunu anladı. Uzun süre çalışmalıyım. Daha yaz tatilinde bile e, bir öğretmen bulmak için çabaladı. E, ve o öğretmen de <laughs> şansımıza inanılmaz biri çıktı. <laughs> Şöyle ki, şimdi e, öğretim sisteminden dolayı bu çocukların hiçbiri e, defter tutmayı bilmiyor, not tutmayı bilmiyor, yazıyı bilmiyor. Kademeli bir şekilde matematik e, sorularını yönetmeyi bilmiyor, adım adım yazmayı bilmiyor. Hep sonuç odaklı oldukları için de en büyük hataları da o yüzden tabii ki matematikte yapıyorlar. Basamaklama, algoritma çok önemlidir. Algoritmayı bilmiyor bu çocuklar çünkü okul onlara öğretmedi. Fakat bu yeni matematik öğretmeni büyüleyici biriydi yani. Hala da öyle, bizimle devam ediyoruz onunla. İnşallah küçüğü de yetiştirecek diye düşünüyorum. Önce onun yazısını düzeltti, nasıl ders çalışacağını, nasıl konsantre olacağını, ödevi e, onun sorumluluğu olduğunu aşama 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 bu matematikle beraber gitti. Birinci sınıfta, e, lisenin ilk sınıfında e, tabii özel okula alışık olan bir çocuk e, hiç çalışmadan doksan dokuzları alıyordu habire. E, tabii orada öyle olmadı. İlk dönem teşekkür <laughs> aldı ve şok oldu. Notlar iyi gelmedi. Çalışmadı da zaten. Ama bu arada matematik dersine devam ediyor. Sonrasında şeye dönem başladığında bir de fizik almaya başladı. İyi dedik, devam et. Zaten bunu şöyle söylemişti. Beni özel okula vermiyorsanız bu parayı benim kendimi dizayn etmeme harcayacaksınız. Ben hoca bulacağım ve siz onların parasını vereceksiniz. Biz şöyleydik, böyle hocayı buluyor. Matematik öğretmenini biz bulduk sadece. Onunla konuşuyor. Onun söylediği fizik öğretmeniyle devam ediyor falan. E, ikinci dönem tekrar notlarını toparladı o düşmeden sonra. İnanılmaz bir düşüş oldu ortalamasında. E, ama ikinci dönem toparlamayı başardı. Arkasından e, lisenin ikinci sınıfında ikinci dönem başlamadan birinci dönemin ortalarında geldi ve ben yurt dışında okuyacağım. A P sınavları diye bir sınavlar vermiş, onlara çalışacağım.
Gibi şeyler söyledi. Nedir A P sınavı hiç haberimiz bile yok. S A T sınavına gireceğim. S A T'ı biliyorduk ama A P'den hiç haberimiz yoktu. Ben dedi üniversite dersleri almaya başlayacağım. İyi peki. Hocayı ben bulurum dedi. Buldu. Onunla da başladı. O olmadı. Ondan sonra bir başkasıyla devam etti. <clears throat> Ama devamlı bir şeyi var. Uğraşısı var. Benim bir de akıllı bir tarafım vardır. <laughs> Bazen kafam iyi çalışır. Bu akran zorbalıkları beni biraz ürkütmüştü. Oğlum başkasına zarar vermekten acayip derecede korkar. E, lisenin birinci sınıfında ona şey demiştim. Bir fitness hocası bulacağım. İşte bak buraya götüreceğim. Bir spor salonuna üye yaptım onu. Bir fitness hocası bulduk. Onunla beraber fitness yapmaya başladı. Sonra aynı hoca kickbox hocasıymış aynı zamanda. Sonra da kickbox'a başladı. Oradan boksa geçti. İnanılmaz bir disiplinde boks kazandırdı ona. Sağlıklı beslenmeyi öğretti boks ona. İnanılmaz, anlatamam size. Şu anda e, lise üçüncü sınıfta <laughs> yemeklerini evde bize yaptırdı. Okula, okul, okulun yemeklerinden yemiyor ve resmen sefer tası taşıyor. <laughs> Aklıma gelmişken bir sefer tası almam lazım. Onu plastik şeylerle gönderiyoruz. Bu da çok iyi geldi ona. Mesela o onun deşarj olmasını da sağlıyor boks. Ee, onu çok önemsiyor. Haftada bir gidiyordu, ikiye çıktı, üçe çıktı. Şimdi haftanın dört günü gidiyor. Çok da keyif alıyor. Bu arada sorunlar yaşamadık mı? Çok yaşadık. Derslerini unuttu, ders saatlerini geciktirdi. Ya bir sürü kaymalar oluyor. Ve dönem dönem baba da ben de geriliyoruz. Fakat o kadar doğal ki bunların dikkatini caydıracak o kadar fazla şey var ki. Ya dehşet bir şey ya. Her şeyi kapatıyor çocuk. Bilgisayarı, şunu bunu hepsini kapatıyor. Ama WhatsApp var. Devamlı bir bağlantıda olma halleri var. O kadar zor ki onun için. Bir düşündüğümde gerçekten üzülüyorum. Gerçekten şey yapıyorum. Dolayısıyla şu anda kendi işlerini tamamen kendi götürüyor. Kendi kararları. Yazın bir İngiliz şeye, İtalya'ya gitti bir haftalığına. Tatile gitmedik hiç, <laughs> hiçbirimiz. O bir hafta diyorum, on beş günlüğüne bir üniversiteden ders aldı. Bunun için tatile gitmemeyi de göze aldı. Onun parasını, tatil parasını oraya verdik çünkü. Orası çok ufkunu açtı. İnanılmaz derecede ufkunu açtı. Gidiyor. Fakat evde çalıştığını görmüyoruz ve bu beni kaygılandırıyor. Ne için kaygılandırıyor ama? Ya bu oğlan bir şey olmayacak, gelecekte şöyle olacak. Yok, öyle bir şeyim yok. Yani bu oğlan çok şey yapacak. <laughs> Ne olduğu önemli değil. Çiftçi de olabilir.
Ee, ne bileyim piyanist de olabilir. Ondan sonra matematik, fizik de okuyabilir. Bilgisayar bilimci de olabilir. Ondan sonra ya da ne bileyim tamirci de olabilir. Ama ne iş yaparsa yapsın çok iyi yapacağına eminim. O yüzden onun geleceğiyle ilgili bir endişem yok. Ne yaparsa yapsın hayatta kalacak ve başarılı olacak. Benim korkum şu. Ama bu kaygı işte bak size öğüt veriyorum ya, ben beceremiyorum. Ya bu üniversitede yurt dışında okumayı çok istiyor ama yeterince çabalamaz ve şey yapamazsa ve o kabul alamazsa, çok büyük hayal kırıklığı yaşarsa ben nasıl onu toparlarım, işte çok üzülecek. Ben ondan çok üzüleceğim. Bunlar onunla aramı bozmaya başladı. Devamlı tıt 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 konuşan bir anne. Karışma ya. Çalışmak istemiyorsa çalışmıyor. Sana ne? Onun adına korkularım yüzünden bizim aramız bozuluyor. Yani uyarma, çocuğun hedefi var, ilerlediği bir yol var. Ee, adım adım gidiyor. Evet, belki yeterince çalışmıyor sana göre ama bilmiyorsun onu. Dolayısıyla devamlı bir uyarıcı formatındaydım. Geçen akşam karar verdim. Karışmayacağım. Benim görevim, evet yapamazsa da, bu bir ihtimal sadece. Yani o ihtimal, yapabileceği ihtimalle daha çok inanıyorum. Bu yanlış anlaşılmasın. Ama o küçük ihtimale bile dayanamıyorum. Ama dayanamayan benim, sana ne? Onun işi. Sonrasında e, şuna karar verdim. E, olur da bunu yapamazsa üzüntüsüne eşlik ederim. Omuz veririm ona. Sessizce yanında otururum. Neye ihtiyacım var diye sorarım. Ee, ben yanındayım, başka şekillerde hallederiz derim. Bir sürü yardım etme şeklim var. Olmadan dırdır etmenin bir anlamı yok. Ben olmadan bir şeyleri dırdır ediyordum. Ondan da vazgeçtim. Ona güvenmeye karar verdim. Öyle olmalı. Çünkü onun yarını bugünkü ilişkimizden daha önemli değil. Bugün ilişkimizin iyi olması gerekiyor. Bugün ilişkimiz iyi olmazsa onun yarını da iyi olmayacak. Çünkü ben devamlı sorun yaratan olarak hayatında kaldıkça e, belki de dikkatini bozacağım. Hiç gerek yok. Yarın e, hayatla mücadele etmesini biliyorsa, isteklerinin de gerçekleşmediğinde O, o, o gerçekleşmeme haliyle mücadele etmeyi de öğrenecek. Ben sadece yanında destekleyici olarak durmalıyım. Ben yapacağımı yaptım, artık geri planda kalmalıyım. Ben bu oğlanı büyüttüm, kendi kararlarını alabiliyor artık.
Geride kalmalıyım. O da hayatta davranışı neyse onun bedelini ödeyeceğini bilmeli ve öğrenmeli. Biz her şeyi onlar adına yapmaya çalışıyoruz. Olmadan bütün kötü olasılıkları aklımızda tutup bazen onların yaşamasına, seçim yapmasına izin vermiyoruz. Bunun doğru olmadığı görüşündeyim. Bence oğlum şimdiden çok başarılı bir lise hayatı geçirdi. Ne olacağı önemli değil, gerçekten değil. Hiç üniversiteye bile gitmeyebilir. Ama ben biliyorum ki o bu hayatta çok başarılı olacak. Buna sonsuz güveniyorum. Ee, ve hep onun için de dua ediyorum. Oğlum yedim biraz beynini biliyorum. Çok özür diliyorum. Kendimi tutmaya çalışacağım. Seni çok seviyorum. Sana hayranım. Sen yolunda yürü. Hiç bakma sen annene. Devam et. Bir dahaki videoda küçük oğlumu anlatacağım. O da anlatmadan olmaz. O da ayrı bir hikaye. Çocukların ne kadar zenginleştirici ve ne kadar eğitici olduklarını oradan görmenizi e, umuyorum. E, çok şey öğrettiler bana. Gerçekten bugün sizlere bir şeyler anlatabiliyorsam oğullarımın payı çok. E, onlara da söylüyorum. Ben insanlara yardım edebiliyorum ve bunu sizin sayenizde yapabiliyorum. Size minnettarım diye hep söylüyorum. Ee, buradan hep e, ailelerimi de söylüyorum. E, size de söylüyorum. Bu video bir parça size yardım etmişse bilin ki oğullarım sayesindedir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.